Uzak Şehir ikinci sezonuyla fırtına gibi geliyor. Daha ilk bölümden tansiyon zirveye çıkacak ve izleyiciler nefes almakta zorlanacak. Hapisten çıkan Ecmel, Cihan'a büyük bir tuzak kuruyor. Bu defa ölümün kıyısından dönen Cihan, hiç olmadığı kadar güçlü ve tehlikeli bir düşmanla karşı karşıya. Ama tehlike sadece bununla sınırlı değil. Mine, Cihan'ı tamamen kaybetmenin öfkesiyle adeta kontrolden çıkıyor. Alya'ya arabayla saldırarak onu öldürmeye kalkışıyor. Planı başarısız olsa da, bu girişim hem konağı hem de bütün karakterleri derinden sarsacak. Öte yandan Mane'nin geçmişine dair şok edici sırlar ortaya çıkıyor. Bu gerçekler, karakterin hikayedeki yolculuğunu sona erdirecek ve izleyiciler büyük bir vedaya tanıklık edecek. Aşk cephesinde ise işler giderek daha karmaşık bir hal alıyor. Cihan ve Alya, sonunda aşklarını itiraf ediyorlar. Ancak mutlulukları uzun sürmeyecek. Çünkü Ecmel'in hain planları, hem kalplerini hem de hayatlarını tehlikeye atıyor. Tam anlamıyla fırtınanın ortasında kalan bir diğer isim ise Nare. İki aile arasında sıkışıp kalan Nare, en ağır darbeyi alan kişi olacak. Şahin'le olan ilişkisi sarsılırken, konağın kapısından kovulması gerilimi iyice artıracak. Kaya ve Zeri cephesinde ise adeta bomba etkisi yaratacak bir gerçek patlıyor. Zeri'nin bebeği aslında Kaya'nın çocuğu. Bu sarsıcı bilgi, yepyeni bir savaşın fitilini ateşliyor. İpek'in ise bu gerçeğe rağmen Kaya'dan vazgeçmemesi işleri daha da çıkmaza sürüklüyor. Ve gelelim en büyük meraka. Boran gerçekten öldü mü? Yoksa geri mi dönüyor? Şimdilik sadece geçmiş sahnelerinde görüneceği söyleniyor. Ancak kulislerde, yapımcıların herkesi şoke edecek dev bir sürpriz hazırlığında olduğu.